Aşağıda 1'den 30'a kadar doğal sayıların yazılı olduğu bir kart verilmiştir. Bu kart her bir parçasının üzerinde birer doğal sayı olacak şekilde eş parçalara ayrılıyor. Daha sonra tüm parçalar boş bir torbaya atılıp rastgele bir parça seçiliyor. Buna göre seçilen parçanın üzerine yazan sayının tek bir asal çarpanı olma olasılığı kaçtır? Şimdi soru kökünde şöyle bir hata var arkadaşlar. Hani tek bir asal çarpanı derken sadece bir tane asal çarpan olarak anlaşılabilir. Ya da tek olan, yani 3, 5, 7, 11 gibi tek olan asal çarpanı olma olasılığı olarak da anlaşılabilir. Ama ikinci düşünceye girdiğimizde arkadaşlar sonuca ulaşamıyoruz. O yüzden tek bir asal çarpan, yani bir tane asal çarpan olanları seçmemiz lazım. 2, 3, 4, 5, 7, 8, 8'in sadece 2'dir asal çarpanı. 9'un sadece 3, 11, 13 zaten asal, 17 asal sayı, 16'nın da sadece asal çarpanı 2'dir arkadaşlar. 19 asaldır. 23 asal, 25'in asal çarpanı sadece 5'tir. 27'nin sadece 3'tür. 29'un kendisi de asaldır. Şimdi toplamda 30 tane parçamız olacak. Çünkü 6 çarpı 5'ten 30 parça oluşuyor. Bunda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 10, 2, 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane asal çarpan, tek sayıda asal çarpan olan sayı çıkıyor. O zaman olasılık 16 bölü 30. 2 ile sadeleştirdiğimizde 8 bölü 15 olacaktır.